Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle etli bezelye yapalım. Bunun için benim böyle 300 gram kadar dana etim vardı. Bunu biraz kavurdum tenceremde. Şimdi içerisine havuçlar çabuk yumuşamıyor diye önce bir tane böyle küp doğranmış havucumu ekliyorum. Biraz havuçlarımı yumuşatıyorum. Şimdi bir tane patates soyup doğradım yine böyle küp küp. Onu da ekliyorum. 1-2 dakikada bununla böyle kavuralım. Bir tane yeşil biber, bir kap yanında yarısını koydum. Bunları da bir koyalım, karıştıralım. Bir büyük boy soğan, 2 diş de sarımsak doğramıştım. Onları da koyalım. Bunlar çok fazla erimesin diye içinde az kavuracağız. O yüzden sonradan koyuyorum soğan ve sarımsağımı. Bunu da birazcık kavuralım. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçamız var. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biberimiz var. Çay kaşığının ucuyla biraz karabiber, acı olmasın fazla. Yine çay kaşığının ucuyla zencefilimiz var toz. Ben zencefili çok yakıştırıyorum bezelyeye. Şöyle bir kavuralım. Şöyle 2 yemek demeyeyim de 2 tahta kaşığımız, 3 tahta kaşığımız dolusu da domates sosu koydum. Bunun içerisinde de yarım yemek kaşığı kadar biber salçası var. Ben onu güzelce salladım, sulandırdım. Onu da suyunu koymak için ekliyorum içerisine. Biber salçası da girmiş olsun.
Evet, 400 gram da bezelyemiz var buzluğa attığımız. Onu da içerisine koyuyorum. Güzelce kaynayan suyuna. Evet. Şimdi altını kısalım kaynadıktan sonra sakin sakin pişsin. Bezelyeler yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Evet, yemeğimiz 15 dakikada pişti. Bakın çok güzel bir kıvamda. Suyu da fazla değil. Şimdi alalım bunu servis tabağımıza. Evet, yemeğimiz çok güzel. 15 dakikada pişti. Lezzeti de çok güzel, tadı güzel, suyu, kıvamı, her şeyi yerinde. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Ve de abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.